Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mutluluk El İşinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın lütfen. Fırında tavuk yapımını paylaştım sizlerle en pratik şekilde arkadaşlar. Bir bütün tavuğu aldık. Düdüklü tenceremizin içerisine koyduk. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettik. Az miktarda 1 litre kadar da suyumuzu koyduk. Daha sonra harcımızı hazırladık. 2 kaşık yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tavuk baharatı, 1 çay kaşığı sarımsak tozu. İsterseniz sarımsak, taze sarımsak da rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bu karışımı bir güzel karıştıralım. Bu şekilde karıştırıp harmanladığımız baharatlı, salçalı, yoğurtlu harcımız bir kenarda dursun. Tavuğumuzu haşladıktan sonra toplamda 15 dakika düdüklüde haşlıyoruz. Haşladıktan sonra çıkartıp yağlı kağıdın üzerine aldığımız sıcak tavuğu harmanladığımız bu harcı üzerine bir güzel sürüyoruz arkadaşlar. Bıçak yardımıyla da tavuğumuzu bazı yerlerini bu şekilde açalım. Bu şekilde sürdüğümüz tavuğumuzun yanına da ince dilimlerle patatesle kalan harcımızı da üzerine sürüp fırına bu şekilde verdik. Ve tavuğumuz arkadaşlar 35 dakikada pişti. Zaten önden bir 15 dakika düdüklü tencerede pişirdik. Daha sonra fırında.
Tavuğumuz servise hazır arkadaşlar. 15 dakika 2 düdüklü tencerede pişti. 35 dakika fırında 200 derecede pişti arkadaşlar. Siz yine de kontrol edin. Fırınıza göre değişebilir. Biz servisimizi bu şekilde yaptık. Hepinize afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayın lütfen.